Amcam, Peygamber Efendimizin Muahat kardeşi kimdir? Yani manevi kardeşi.
Bilmem ben öyle. Böyle şey, bilmem böyle şeyleri.
Bilmez miyiz?
Bilmem.
Peygamber Efendimizin Muahat kardeşi kimdir? Yani manevi kardeşi.
Benim abi.
Peygamber Efendimizin Muahat kardeşi yani manevi kardeşi kimdir?
Vallahi bilem.
O dönemde bir muahat kardeşliği var, biliyor muyuz? Yani herkes kendine muhacirlerle ensarlar bir kardeş ilan ediyor.
Süt annesinden olan kardeşi vardı o. O mu acaba?
O süt kardeşi. Bu manevi kardeşinden bahsediyoruz. Peygamber Efendimizin muahat yani manevi kardeşi kimdir?
Kardeşim dedi, sanıyorum Hazreti Ebubekir'dir.
Hazreti Ebubekir kayınbabası.
Kayınbabası ama en yakın arkadaşıydı aynı zamanda.
En yakın arkadaşı. Peygamber Efendimizin muahat kardeşi kimdir?
Muahat kardeşi. Muahat.
Yani manevi kardeşi.
Hazreti Ebubekir o zaman.
Ebubekir değil.
Bilmiyorum o zaman.
Teşekkür ederiz. Peygamber Efendimizin muahat kardeşi kimdir?
Hangi kardeşi? Bu ha?
Muahat yani manevi kardeşi.
Manevi kardeşi. Sahabe, ashab-ı kiramlardan ama hangisi?
Sahabelerden, yine halifelerden.
Sahabelerden doğrudur. Sahabelerden ama kim olduğunu hatırlayamadım.
Biliyor muyuz böyle bir durumu?
Biliyoruz evet.
Medine'de muhacirlerle ensarlar bazıları kardeş ilan ediliyor.
Muhacirlerin hepsi kardeş değil mi onların?
Muhacirlerle ensarlar.
Ensarlar, kardeş değil mi onlar?
Evet, Medine'de.
Kardeş oluyor.
Yok, kardeş değil. Bazıları kardeş ilan ediliyor Peygamber Efendimiz tarafından.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
O arada da birini kardeşi, kendi kardeşi ilan ediyor. O ismi arıyoruz.
Muhat kardeşi. Hazreti Ali.
Hazreti Ali'dir değil mi? Nasıl olmuştur peki? Nasıl ilan etmiştir biliyor muyuz?
Vallahi onu bilemeyeceğim şimdi.
Ama Hazreti Ali olduğunu biliyoruz diyorsun.
Ali olduğunu.
Evet abi, Medine'de muhacirlerle ensarları birbirleriyle muahat kardeşliği yapıyorlarmış o dönemde. Hazreti Ali'yi de Peygamber Efendimiz kendisine saklamış. Yani sen de benim muahat kardeşimsin demiştir.
Evet, doğrudur.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Peygamber Efendimizin muahat kardeşi kimdir? Yani manevi kardeşi.
Hazreti Ebubekir, Hazreti Osman, Hazreti Ömer.
Değildir. O da değildir.
Kim ki?
Son halife kaldı.
Hazreti Ömer, Hazreti Ali. Hem damadı.
Hazreti Ali'dir. Cevap Hazreti Ali.
He.
Teşekkür ediyoruz.
Abi ne demek?
Peygamber Efendimizin, soralım mı? Peygamber Efendimizin muahat kardeşi kimdir? Yani manevi kardeşi.
Selman-ı Pak.
Değildir. O da önemli sahabelerdendir fakat o değil.
Pak değil. Kimdi? Damat Hazreti Ali.
Damadı Hazreti Ali'dir değil mi?
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.